Şimdi aracımın üzerindeki tampon üstündeki sinyal lambaları eksikti. Ben onları gündüz farına çevireceğim. Baktım ürünü bulamadım Türkiye'de. Yurt dışı da şu anda kargolar falan sıkıntılı, bayağı, bayağı maliyetli oluyor. O yüzden kendim yapmaya karar verdim. Şimdi şöyle iki tane plaka çıkmıştı, arabanın içinden çıkmıştı bunlar. Üstünde vardı yani, tamponun üstünde bunları kesmiş koymuşlardı. Ben bunları değerlendireceğim. Normalde şöyle beyazdı. Ben bunları siyaha boyadım. Ön taraflarını parlak siyahla boyadım. Şimdi bir de şöyle bir şey sipariş verdim ben. Gündüz farı olarak kullanmak için altılı led. Bunu böylece yerleştireceğim. Bir tane de diğer tarafı. Şu şekilde yerleştireceğim. Sonra üstüne de şey aldım ben. Plexi aldım. Plexi'yi de yerleştirdiğim zaman, şu anda soğuktan geldiği için buharlı da. Plexi'yi de yerleştirdiğim zaman şu araları da dolduracağım. Şöylece bir gündüz farı yapmış olacağız. Şöylece yerleştireceğim ben bunu. Şu şekilde de tamponun ölçüsünü alarak sipariş verdim. Yalnız köşeleri falan şey gelmedi, kesik gelmedi. Ben oraları törpüledim falan. İşte onu yaptıktan sonra bakarız. Yine güzel olacağına eminim yani. Bu şekilde koyacağım. 12 voltluk ledler. Bunları tampona yerleştireceğim.
Şimdi şunları yapıştırdım. Şuralardan da vidaladım. Şimdi dış tarafını da yapacağım, dolduracağım. Şöyle şunlar metal alüminyum parçaları, alüminyum bloklar. Şunlar alüminyum. Üstünü boyamıştım dün. Dün kurudu, taktım. Üstünü de plexiyi vidaladım. Şimdi şuraları da dolduracağım. Sonra aşağı yukarı kullanıma hazır olacak yani. Gündüz farlarındaki son durumumuz bu. Yanmaz haldeyken bu şekilde duruyor. Şimdi bir de yakayım. Evet, son durum bu. İşim bitti bu gündüz farlarıyla. Montajını da yaptım dün. Şu anda da düzgün bir şekilde çalışıyor.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time?